Arkadaşlar bugün kuşumla yanımdayız. Babacık da bakayım oğlum. Babacık da. Dur, fotoğraf çekmiştim, onu yükle, geri yükleyeyim. Ha bu. Eski tatlı gibi değil mi? Tatlı gibi değil mi bu? Gerçekten tatlı gibi değil mi? Babacık de bakayım babacık. Yok demiyor, daha bize alışmadı arkadaşlar. Hani hatırlıyor musunuz? O uçup gitti serçe, benim kuşçuk. Adı kuşçuktu, şimdi Memo geldi. Memo dur. Artık yanıma Memo geldi ve Memo yanımdaki şu şey. İşte kuş, adını Memo koydum. Muhammed kuşu konuşturması. Evet, bu şeyi alacağız. Abi dur. Bu değil. Muhammed kuşu sesi. Ha, seslerini alacağız. Bak. Tamam, sesini alıyoruz. Bak cikcikler birazdan. Birazdan cik cik derse ev kuşlarıymış bunlar. Ay aklıma bu şey çok süper geldi. Abone olun bak, görüyorum abone hiç olmuyorsunuz. Burada yazıyor bak. Lütfen abone olun bana da. Çok abonem var ama bir milyona çıkmalıyız. Haydi bir milyon like atın bakayım. Ve eski filmlerin bölümünü de izleyin. Hadi dur. Durun bir saniye de kuş hareket etti. Sakin ol. Sakin ol. Memo. Rahatla inşallah şu şey. Bazen kuşlardan çok... Ay bazen böyle kuşlardan çok korkuyorum he. Atlıyorlar ya. Ötme garantileri. Affedersin kuşçuk. Allah'ım aşkına hala kuşçuk diyorum. Hiç anlamıyorum kuşçuk dediğimi herhalde. Kuşçuk gitti, Memo geldi. Affedersin Memo. Heh, bunu demediydim maalesef. Heh. Bunlar çok iyi. Uçuyorlar. Arkadaşlar birazdan öter. Öter sesini video çekerek yaparım. Ha, herhalde. Haydi bay bay ve görüşürüz.